Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sıcak, güneşli bir Orlando sabahından herkese selamlar. Bugün babamla bir video çekeceğiz. Hem sizin sorularınız vardı, hem onda babamın da tecrübelerinden yararlanalım diye beraber video çekiyoruz. Babam, namı diğer Ünsal abi şu an yanımda. Bir şeyler konuşacağız. Title'da görmüşsünüzdür, başlıkta görmüşsünüzdür. Amerika'da emlak lisansı nasıl alınır, neler gerekli, zor mu, kolay mı, onu konuşacağız. Babamla da onun da tecrübesi olduğu için Türkiye'de, Türkiye ile olan farklarından biraz bahsedeceğiz. O zaman nasılsın Ünsal abi, iyi misin?
Teşekkürler.
<laughs> Yazmışlar abi neden babana Ünsal abi diyorsun?
Sağ ol koçum. Sen nasılsın? Evet, evet. Biz hem abi kardeşiz hem baba oğluz.
Tabii tabii. Ya sen Ünsal abi böyle parantez şey tırnak içinde Ünsal abi olduğun için herkesin abisi ondan biz de ondan diyoruz.
Sağ olsun, sağ olsunlar. Allah razı olsun.
Yoksa normalde baba diyorum yani. Biliyorsun soruyorlardı abi nasıl alınır Amerika'da lisans.
Aynen çok evet.
Onu konuşacağız. Ben lisansımı alalı aslında 8 sene falan oldu. Belki 9 sene. İlk Oklahoma'da almıştım o zaman. İşte mollarda çalışırken demiştim hani belki bir gün lazım olur. Ondan böyle bir alalım dursun demiştim. O zaman orada sınava girmiştim. Kursuna gidip geçtim. Sonra fazla orada yapma şansım olmadı işte yoğunluktan. Buraya geldim. Burada baştan aldım lisansı.
Burada geçmedi tabii.
Çünkü Oklahoma, Florida'ya her eyalet farklı burada biliyorsunuz. Kendi kanunları var, kuralları var. O da uyuşmuyordu. Bir de zaman aşımı olmuştu, üstünden çok geçmişti. Yoksa bazı eyaletler anlaşmalı. Oradan lisansını taşıyorsun. Sadece yerel olan sınavı alıyorsun. Çünkü her eyaletin kanunu kuralı değişik olduğu için <coughs> öyle transfer edersen lisansını sadece o bölgenin 20 soruluk bir testini alıyorsun. Öyle yapıyoruz. Normal sıfırdan alırken burada benim aldığım gibi burada 63 saat zorunlu bir kurs var. 60 burada da gitmiştim ben. İşte haftada 2 gün, 3 gün mü ne gitmiştim. Bir ay kadar sürdü. Tabii ne kadar hızlandırılmış alırsanız o kadar çabuk bitiyor. Ama zorunlu 63 saat ya online olacak, onu da böyle takip ediyorlar. Online hem Zoom'dan görüntülü konuşuyorlar. Hem de böyle ileri geçip alamıyorsun bazı kolay olduğunu.
Kolay değil yani bizdeki gibi değil.
Yok, Türkiye'de çok kolaymış, ben bilmiyorum.
Çok kolay.
Değil mi? Ne kadar kolay?
Valla şöyle biz bu gıda sektöründen ayrılınca işte bir arkadaş daha önce bahsetmiştim. Abi gel başımıza dur. Hem senin çevren çok kesinlikle insan ilişkileriyle bu işi götürürsün demişti. Valla akşamları yanılmıyorsam ikişer saat gittik.
Şey böyle gır gır şamata, işte sağ olsun hocalar geliyor, anlatıyorlar. Tabii ki çok şey aldık, çok bilgi aldık, güzel bilgiler aldık ama sınav özellikle sen bahsetmiştin, üniversite sınavında ben bu kadar terlemedim demiştin.
Hı hı. O çok çok zor. Evet.
Biz de sağ olsun işte 3 aydı yanılmıyorsam. Haftada 4 gün ikişer saat. İşte son gün sınav günü kitaplar masanın üstünde.
O kadar.
Gır gır şamata. Herkes gayet güzel bir cevapladık. Kalan olmadı zaten. Herkes geçti.
Oo.
Ama şu var tabii biz de yanılmıyorsam 50-55 kişiydik. Emlakçı olan 5 kişi falandır.
Öyle mi?
Hem elimde bulunsun.
Aha.
İşte Türkiye'de meşhurdur bir kasa bir masa. Boş kaldı mı yaparım. Onun için alanlar oldu.
Hı hı.
Vakit geçirmek için gelenler oldu. Çok zor değildi.
Aynen.
Bayağı bir sonuçta tabii Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir de yani öyle normal bir kurs da değil.
Aha.
Ama kolaydı. Senin bahsettiğin gibi zorluk çekmedik yani. Ama iyi oldu, güzel oldu yani.
Buradaki sınav gerçekten çok zordu. Yani ben bir kere de geçtim. 5 tane şans veriyorlar. 5 kere de geçebiliyorsun diye. Bir kere beşincide alan duydum. Dördüncüde, üçüncüde alan duydum.
Çünkü öyle demiştin sen, üniversite sınavından daha zor demiştin.
Yani birincide alan çok az. Belki bir kişiden duymuşumdur. O kadar çevremde şey var. Yani bir kere de almak zor zor yani.
O da Charlie'den başkası değildir herhalde.
Bir kere de geçtik ama hakikaten terlemiştim yani. 100 soru soruyorlar.
Aslında öyle olması lazım bence.
Tabii.
Yani ben nasıl anlatıyorum? Çok basit diye.
Evet. Evet.
Aslında olmaması lazım yani.
Evet. Yani 100 soru 75 tanesini doğru bilmen gerekiyor. Emlak lisansı almanın Amerika'da zorunlu olan gereklilikleri 18 yaşında, en az 18 yaşında olmak, lise mezunu, en az minimum lise mezunu olmak, burada Social Security numaran olması, yani buranın legal resident olman lazım. Burada kalış, hani turistsen yani ziyarete geldiysen lisans alayım ya da yabancı ülkedeyim burada lisans alabilir miyim diye soruyorsanız olmuyor. Vatandaş olma zorunluluğunuz yok ama hani green card'ınız olur ya da social'ınız olursa o zaman başvurabiliyorsunuz. 63 saat zorunlu kursunu almanız gerekiyor. Bu da dediğim gibi online olabilir ya da in person, yani sınıf ortamında da olabilir. Ben öyle almıştım. Ben daha çok onu seviyorum. Online'da çok fazla dikkatim dağılıyor. Onun için focus olamıyorum. O zorunlu. Sonra sınavı geçmek tabii ki. Hemen biter bitmez sınav tarihi alıyorsunuz. Oraya sınava geçiyorsunuz. Parmak izi veriyorsunuz. 90 dolar bir ücreti var. 89 dolar. O da background check yapıyorlar sizi sınavdan önce. Yani GBT'nize mi bakıyorlar Türkiye'de, öyle değil mi? Geçmişinize bakıyorlar. Herhangi bir suç vesaire var mı? O da etkiliyor tabii ki. Yoksa giremiyorsunuz. Lisans alamıyorsunuz.
Çünkü çok şeyler duyuyoruz yani hani lisans, yani emlak lisansın olunca bütün evlere erişimin oluyor.
Rahat girebiliyorsun.
Tabii bir şifreyle, kapının koduyla ya da bizim bu Bluetooth'lu işte sistem var.
Her türlü şey denir.
O güzel, hani güvenlik artsın diye onu yaptılar. Kimi evde normal böyle şifreli kod veriyorsun, emlakçıya gidiyor. O zaman onlar başkasına verebilir, arkadaşına, tanıdığına ya da müşteriye sen git gir diyebilir. Aslında orada bütün sorumluluk emlakçıda. Bu yeni sistemde bizdeki Bluetooth şeyle, app'le oradaki kapıdaki şey dijital, ona yanaştırıyoruz. İçinden kutu çıkıyor. Orada ne oluyor ama ben o eve girdiğimde mesaj gidiyor.
Görüyorlar.
Tabii onu listeleyen satıcının emlakçısına gidiyor. Kapattığımda da gidiyor. Her açtığım kapattığımda. Yani orada eve kaç kişi girdi, kaçta çıktın.
İşim bitti. Şu saate çıktın. Çok güzel sistem canım.
Böylece takibi oluyor.
Bizde nerede?
Ama tabii her evde böyle olmuyor. Belki başta olmuştur Türkiye'de de, yani gelişmiştir onlar da şimdi. Sen de kaç senedir, evet sen de kaç senedir yapmıyorsun.
Valla son durum bilmiyorum da. Tabii. Son durum bilmiyorum ama zannetmiyorum. Bu derece gelişeceğini zannetmiyorum.
Evet. Amerika ile Türkiye farkı. Emlakçısın. Sen görüyorsun burada ben emlakçıyım. İşte her gün şahit oluyorsun.
Vallahi şimdi tabii ki mukayese edersek şöyle, burada hakikaten zor.
Sen de Türkiye'deyken
Yani paranla da ev alsan, işte krediyle de alsan, en az nereden baksan 1,5-2 ay sürüyor.
krediyle, evet.
Krediyle. Bizde yani şöyle çok hakikaten çok basit. Şimdi portföyden çağırıyorlar, evi gösteriyorum. Bakıyorlar, beğeniyorlar. Ünsal Bey aman biz burayı alıyoruz. Çok yaşadım bunu. Akşam olmuş, hava kararmış, bankalar kapalı. Hemen gidiyorlar ATM'den 2000 TL çekiyorlar, veriyorlar. Hemen sözleşme yapıyoruz. Resimlerinizi, nüfusunuzu alın. Sabah 8'de buluşalım diyorum. Gidiyoruz sabah 8'de buluşuyoruz. Şeyse, cash'se, nakitse en fazla 10.30'da bitiyor olayımız. Kredili ise tabii ki o 2 günün bir ekspertiz falan var. Onu saymıyorum ama tapu işleme başladığımızda en geç en geç 3'te 4'te girdin sıraya göre. Yani o gün bitiyor.
Evet.
O akşam kesinlikle 5'e kadar, mesai saatine kadar bitiyor. Hatta şöyle diyeyim ben yani hakikaten işimi çok seviyordum. Çok zevkli. Çok güzel insanlarla tanıştım. Ama arkadaşlar şöyle, bu her işte aynı. Sen de çok iyi biliyorsun. Her işte olduğu gibi bu işte güven çok önemli.
Tabii.
Ben güvenle çok kazandım. Yani aynı gün 3 ev sattım biliyorum. Biri nakitti. Sabah dediğim gibi 10-10.30'da bitti. Diğer ikisi de öğleden sonra 2'de işte 4'te olmak üzere günde 3 tapu yaptığımı biliyorum. Bizde çok daha kolaydı.
Öyle olsa ooo.
Biliyorsun sağ ol, biz gelmeden önce evi aldık.
Tabii.
Geliyoruz evimize gireceğiz, eve giremiyoruz.
Evet.
Gidiyoruz dolaşıyoruz etrafında. 1,5 ay sonra sağ olsunlar çıktılar. Anahtarı aldık. Sevindik yani.
Evet.
Aa, bu ev bizimmiş dedik.
Evet.
Bir de bizim bir güzelliği var, bir artısı var. İnsanlarla samimiyet kuruyorsun. Yeni insanlar tanıyorsun. Burada ne ev sahibini kiracı veya alıcı tanıyor, ne alıcı satıcıyı tanıyor.
Tabii. Yasak. Sadece emlakçılar görüşüyor.
Yasak. Aynen.
Evet.
Bizde öyle değil. Biz kendi evimizi sattığımızda buraya gelirken <laughs> akraba aldık.
Tabii.
İşte yazın geldiğinizde buyurun gelin. Biz yazlıkta kalıyoruz, ev sizin. O olduk can ciğer, kuzu sarması.
Evet. Evet.
O güzelliği var. Yani hakikaten çok rahat, çok samimi insanlarla tanışıyorsun, ahbap oluyorsun.
Hı hı.
Benim hala şu anda görüştüğüm insanlar var. Yani 10 yıldan beri neredeyse görüştüğüm insanlar var.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Zevkli. Ben çok severek yaptım işimi. Çok da başarılı oldum. Çok güzel 5 yıl geçti. 4 yıl tur yap. Son bir yıl biliyorsun kendi ofisimiz vardı. Charlie geldiğince ofisi apar topar kapattık.
Evet.
Ailesiyle geldik.
Evet.
Ama o işimi çok hakikaten çok severek yaptım. Zaten her işi severek yapacaksın.
Yoksa olmuyor.
Simit de satsan o işi çok severek, zevkle yapacaksın ki başarılı gelsin.
Evet. Zaten o elektrik de alınıyor. Karşı taraf anlıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Nereye bir yere gitsen, restorana bile gitsen. Az önce işte Mia'yı götürdüğümde orada bir McDonald's'ta bile çocuğu bir gör yani nereden geldin buraya diyor. Çocuk bezmiş, elinde tepsi.
Vallahi
Ofluyor, pufluyor. Yani sevmeden yapınca o elektriği alıyorsun karşıdan hemen.
kolay değil. Aynen, yok. Kesinlikle. O da hoş değil.
Özellikle bizim işte o kadar ilişki kuruyorsun. Hani sana güveniyorlar. Benim burada müşterilerim de hep başka eyaletlerden de işte arıyorlar.
Tabii tabii.
Onlar daha gelmeden biz evine alıyoruz.
Vallahi en büyük sermaye güven.
Yerleşiyorlar. Evet.
Kesinlikle.
Ha, sizin orada bir de şey, Türkiye'de neydi? Kiralık daha yaygın değil mi?
Kiralık tabii.
Kiradan bir kira para alıyorsun.
Tabii. Kesinlikle. Ben çok seviyordum.
Burada yok. Ha.
Mesela biz Turyap'ta 16-17 kişiydik. Ya abi diyorlardı, sen kirayla niye uğraşıyorsun? Şimdi düşünsen, tabii Turyap'ta ne alırsan %50 biliyorsun Turyap'a kalıyor. Veya kurumsal firmada çalıştığın hepsi aynı. Ya düşün ayda ben 3 tane kiraya versem o zaman parası işte 1000-1500 liraya evler.
Şimdi 3500 lira. Ha ya.
3500 bulamazsın. Karşıya kadar Bostan'da 5'e ev yok.
Allah.
5'e 6'ya ev yok. E ne oluyor? Atıyorum 3 tane ev kiraladım. 1000 liradan da 3000 lira, 1500 onun, 1500 benim. O zaman parası iyi para.
Tabii.
E bir tane de ev sattığın zaman ayda bir ev satsan 20 bin lira alıyorsun.
Evet.
Onu tur yapın, onu senin veya 8 alıyorsun. 10 alıyorsun neyse. Yani çok güzel. Ben kirayı çok severdim. Çok zevkli.
Evet. Burada yok. Burada 200 250 dolar falan veriyorlar.
Evet.
3000 dolarlık ev kiralıyorsun.
Bana kiracı yollama diyorsun zaten. Oradan biliyorum.
Burada tabii tabii. Yani abi kiralık ev bakıyoruz. Charlie Bey kiralık ev bakıyoruz derseniz maalesef hakikaten bakmıyoruz. Sırf parasından değil, ona vaktimiz olmuyor.
Bir de işlemler farklı.
Değmiyor yani bizim için.
Bizdeki gibi değil yani.
Değmiyor yani bize şey olmuyor.
Hem de kiralık oda var mı abi, yapıyor musun? O zaman onu Okan Serbest ya da Anıl Güler, onlara müracaat edin. Kiralık oda varsa. Ama onun haricinde yatırım yapmak isteyenlere, ev almak isteyenlere her zaman yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herhangi bir anın var mı?
Herhangi bir anı.
Yani paylaşılabilecek.
Kitap yazarım. Kitap yazarım.
<laughs>
Vallahi anım çok. Hakikaten çok. Yani şöyle diyeyim, güvenden geliyoruz. Bir gün işte Tolyap'ta bir teyzemiz geldi. Çok hoş, dünya tatlısı, hala görüşüyoruz. Oğlum dedi, bana ev lazım dedi. Yanında da kızı var. Tabii dedim. Çok bakmışlar, yorulmuşlar. Nasıl böyle? Ben de o zaman 2+1 0 Aktaş binaları vardı Karşıyaka'da.
Evet.
Onun bütün satışları bendeydi. 10 dairenin. 2+1 metroya çok yakın, 0 harika bir apartman. Dedim ki ablacığım dedim, seni bir eve götüreceğim dedim. İçeri girer girmez dedim, burası benim diyeceksin. İnan ki direkt böyle. Nereye oğlum dedi kızı da. Ünsal Bey dedi, biz geze geze canımız çıktı dedi, biz evi beğenemiyoruz. Yürüyerek zaten yakındı. Yürüyerek gittik. Eve girdik. Ev zaten bembeyaz. Yani harika camlar, kapılar, her şey çok güzel. Bir girdik. Oğlum dedi, bu ev benim dedi. <laughs> O zaman parası hiç unutmuyorum.
Hayırlısı olsun.
Rakam bütçeleri 150 binde. 150 geçmeyeceğiz dedi. Bu evde 185 bin. Abi sorgusuz sualsiz okey dedi. Ondan sonra yalnız dedi, ben dedi çıkacağım evi dedi kiraya vereceğiz dedi. Bak dedi, sana güveniyorum, güzel bir kiracı bul. Aynı anda iki işi yapmanın çok büyük bir zevki var.
Tabii. Tabii.
Kulakları çınlasın Ümran ablacığım. Tamam dedim. İşte işlemler bitti. 2-3 gün içinde evi teslim ettik. Anahtarı verdim. Taşınıyorlar. O arada çıkacakları evi bana verdi. Ben de hemen portföye girmiştim. Genç bayan aradı. Buluştuk evin önünde. Yeni mezun olmuş pırıl pırıl bir bayan. Doktor. Ege Üniversitesi'nde. Tam da metroya yakın.
Kriterlerde tutuyor.
Kriterler dört dört, ben çok önem veriyordum.
<laughs> Tabii.
Yani müşterime mahcup olmamak adına sırf laf olsun o gün bir tane kira parası kazanayım olayı bende yoktu. Geç olsun, temiz, düzgün insanlara verelim. Güvenilir, parasını günde ödeyecek. Aman oğlum dedi, bak ben emekliyim. Buraya çocuklar ödeyecek. O benim param dedi, kirayı onunla yaşayacağım dedi. Tamam dedim, gittim. Konuştuk, görüştük, okeyini de verince Ümran ablaya gittim. Daha ev yeni taşınıyor.
Hı hı.
Eşyalar yeni girmiş. Daha şey bile orada, asansör bile orada. Ümran abla dedim, evi kiraya verdim. Hadi canım dedi. İnan ki dedim. Kim dedi? Pırıl pırıl dedim, genç bir kardeşimiz doktor. İçin rahat olsun. Her şeyde adı zaten doktor, üniversitede görevli. Yeni gelmiş dedim.
İnan boynuma sarıldı. Allah razı olsun. Oğlum benim. Hala görüşüyoruz.
Ne mutlu.
Çocuklarıyla da görüşüyoruz.
Ne mutlu.
Hakikaten çok güzel anılar ki bu bir tanesi.
Dostluklar. Evet.
Dostluk, abla kazandık, kardeşlerimizi kazandık.
Ne mutlu.
Ama sırf güven.
Değil mi?
Ve yıllarca oturdu, tayin olana kadar oturdu. Sonra başka birine verdim tekrar.
Süper. Ne mutlu.
Böyle çok dediğim gibi güzel anılar var.
Güzel. Evet. Şey var mı?
Ama ne olursa olsun güven.
Tabii.
Bütün her şeyin ucu güven.
Burada yok öyle de yani Türkiye'de daha çok şey var değil mi? Emlakçıyı aradan çıkaralım.
O
Her türlü şey yapılır. Ev sahibiyle ulaşılır.
aman aman. <laughs>
Hani burada hiç görüşemiyorsun ev sahibiyle.
Ev sahibi tabii bizde en çok olan işte onun için de Türkiye'deki özellikle her emlakçı yapamıyor.
Hı hı.
Kurumsal firmalarda sözleşme yapmak lazım.
Tabii.
Sözleşme yaptığın zaman mesela biz TÜRYAP'tayken çok kişiyi mahkemeye verip çok para aldık.
Tabii. Tabii.
Hem sözleşmesi var, düşün yani.
Tabii.
Sözleşmen olduğu halde sen gidip başkasına ev satabilir misin?
Evet. Evet.
Bunu bile bile satıyor, 5 bin fazla kazanayım diye 15 bin lira bize fazla para ödedi ondan sonra.
Tabii. Oluyor. Yani o bir de bir artık şey konsept ben hatırlıyorum. Yani o zaman hiç emlakla şeyim de yoktu önceden ama biliyordum yani emlakçıyı nasıl çıkarırız aradan, devreden çıkarırız.
Onu duyuyorsun da tabii. Çok yaşadık onu.
Bir de şey nasıl oluyordu sistem? Hem alıcıdan hem satıcıdan mı komisyon alıyor?
%3, %3 alıyorsun.
%3, %3.
%3 yani ama şöyle çok katı bir kural değil.
Hmm.
Mesela onu bazen şöyle yapıyorsun. Müşteri diyor ki benim evim o zaman paraları çok büyük paralar. İşte 200 bin lira.
Hı hı.
Biz 225 koyuyoruz. Pazarlık yapıyoruz. 220 oluyor. 20 bin lira kazanıyoruz. 10 bin lirası. Bana diyor elime 200 bin verin diyor mesela.
Anladım.
Biz 225, 235 koyuyoruz.
Anladım. Hı hı.
Pazarlık payıyla beraber. Satınca işte dediğim gibi 20 bin kazandıysak onu senin, onu tur yapın.
Evet.
Bu şeyler var tabii, esneklikler var, güzellikler var.
Burada bir tek satan ödüyor biliyorsun. Bir tek satıcı ödüyor.
Evet.
Yani evinizi satıyorsunuz 500 bin dolar ev. Genelde bunun şeyi %6 ama %5 de oluyor. Yani 2,5 2,5 olarak hem satan 2,5 ya da 3 alıyor hem alıcı. En yaygını tabii 3 3 3 6 idi ama son zamanlar daha çok hani 2'ye 2 bile görüyorsun.
Rakamlar büyüdü.
Rakamlar büyüdü. Bazı satıcılar kolay satabildiğini düşünüyor.
Yine zarar etmiyorsun, güzel.
Hani eskisi kadar uğraşmıyorsun diyorlar emlakçılar. Bazen %2 gibi veriyorlar. Ama ortalaması 5 diyelim. 2,5 2,5 satıcı veriyor. Yani 500 bine sattığı bir evde 25 bin dolar komisyonu 12.500 onu listeleyen, evini satışa sunan emlakçıya veriyor. Hem de alıcıya. Yani siz burada ev almak istiyorsanız yeni gelen Türkler onu soruyor. Ya Charlie Bey sizin komisyonu nasıl yapacağız? Diyorum siz bana bir şey vermiyorsunuz. Biz beraber ev bakıyoruz. Seçeneklerin üstünden gidiyoruz. Hangi evi isterlerse teklif yazıyoruz. Komisyonu karşı taraftan alıyoruz. Yani bir kişinin burada ev alıyorken Kendi başına almaya çalışması çok saçma zaten, tamam mı?
Gidemiyor.
Ya zaten emlakçı bedavaya çalışıyor senin için. Hem tecrübeli hem şey yapıyor.
Tabii tabii. Elindeki portföyleri sunuyor.
Tabii, tabii.
İstediğin bölgeye göre, istediğin rakama göre ev buluyor.
Öyle bir artısı var. Onun için ev alanın burada kafası rahat. Böyle emlakçıyı aradan çıkaralım edelim.
Demek ki diyor ki benim evimle uğraşıyorsun.
Hı hı.
Yani görüş olarak öyle. Çok uğraştın. Sadece satıcı veriyor. Bizde malum ikisi de alıcı satıcı.
Hmm. Evet, evet. Evet. Burada fark, yani biraz o farklılığı var. Emlakçıyı aradan çıkaralım burada olmuyor zannediyordum ben de. Bir kere oldu.
Oldu mu?
Ha, öyle bir birine denk geldik. Dışarıdan baksan böyle milyoner adam sanarsın. Ondan sonra bir baktım o kadar ev gösterdik ki yaptık ettik. Her neyse bana sordu ya dedi aramızda şey var, normalde anlaşma kontrat imzalıyorsun.
İşte yapacaksın aslında.
İşte tecrübe o zaman daha işte yenisin, daha çok güveniyoruz. Şimdi o kadar güvenmiyoruz herkese, sağ olsunlar bunlar bize tecrübe oldu. Hem de sağlam bir referansla, çok da sevdiğimiz birilerinin referansıyla uğraştık ettik, bir ayımız gitti.
Öyle.
Ondan sonra dedi ya Charlie Bey aramızda şey yok değil mi dedi, yani bizim resmi bir kontrat yok dedim, dostluk şeyi var. Ha tamam dedim.
Ertesi ne?
<laughs> Ondan sonra bu meğerse biz orada uğraşırken kendi gitmiş arkadan karşı tarafla konuşmuş ya.
Aynı ev değil mi?
Yo bu başka, aynı yerde başka ev bakıyor.
He.
Meğerse onun için sonuç. Ben yine iyi niyetli ya, niye hani aramızda şey yok. Hani sana da mahcup olduk bu ev olmuyor gibi. Ondan sonra arkamızdan gidip diğer emlakçıya gidiyor. Diyor ki ya ona vereceğin %3'ü sen evin fiyatından düş. Evde milyon dolarlık ev yani ne olacak ki? Zaten milyon dolarlık ev. Oradan düş diyor karşı tarafa. Karşı tarafta şaşırıyor ya öyle falan. Halbuki iki tarafta temsil eden bir emlakçı olması lazım. Kanun olarak. Gidiyor elin yabancı tanımadığına 3 kuruş fazla kazandırıyor.
Hayır, amaç ne burada? Nasıl veriyorsun yani?
Amaç işte 20-30 bin dolar indirim almış oluyor kendince. Yapacak bir şey yok.
Peki orada isteseler bindirebilirler yani.
Çok nadir yani. Ya işte öyle de yapacak bir şey yok. Çok nadir oluyor böyle. Ben de hatta demiştim ya hep duydum yani Türkiye'de emlakçıyı ortadan çıkarım da dedim Amerika'da ilk defa böyle nasip oldu.
Ya onları yaşayacaksın canım. Daha bu işte o da sana nasip oldu işte.
İşte bakınca aynen bakınca adam zannediyorsun.
Başka yoktur zaten zannetmiyorum.
Parayla adamlık doğru orantılı olmuyor maalesef.
Abi bir de milyonluk ev alıyorsun ya.
E tabii milyonluk evde oluyor.
Düşün yani.
Bunlar böyle tecrübe oldu ama genel olarak şey yok.
Güle güle otursunlar.
Öyle genel olarak şey yok yani.
Ama kulaklığın çınladığını biliyor arada.
Çık <laughs> olsun. Sağ olsun bize tecrübe kattılar.
O oluyor. Bizde de çok oldu. Ya ben bizim kendi evimizi satarken bir bayana ilgilenmişti.
He? Çok değil mi?
Şimdi ben de emlak işi yapıyorum o ara ama istemedim. O kadar çok çevrem var ki emlakçı arkadaşlarım da. Hani hangi birine vereyim? Hepsine versen şeye çıkacak, tadı kalmayacak.
Hı hı.
Bir tane bayan, annenin samimi arkadaşı vardı, ona verdim.
Aynı gün iki aile için randevu aldı bizden. Bir aile geldi, şimdi oturanlar. Baktılar, kızı vardı. Genç bir kız üniversitede. Eve bir girdi, onlar da çok ev aramışlar. Evimiz de Allah için çok güzeldi. Bakımlıydı, her şey dört dörtlüktü. Karşıyaka Bostanlı göbeğinde biliyorsun. Geldiler. Kız dedi ki ben dedi başka ev istemiyorum baba dedi. Biz burayı alacağız dedi. Tamam dedik. Rakamda da okey. Ama dedim kusura bakmayın bir randevumuz daha var. Onların da bakması lazım dedim. Etik olarak odur dedim. Tamam Ünsal Bey dedi. Bunlar gittiler. Vallahi 2 saat sonra falan bir anne oğul geldi. Onlar da güzel aile. Aynı şey bu sefer oğlu dedi. Anne dedi bu ev bizim dedi. Dedim kusura bakmayın bakın sizden önce bakan oldu. Ama dedim ben yani kural gereği size de göstermek istedim. Çünkü randevu alın dedim. Onlar da beğendi. Eğer onlar olmazsa sizi dedim anca olabilir. Dedi bir de babamız görsün. Aradan yarım saat geçti, babası geldi. Baba da asker amcam, emekli.
Hı hı.
Yeni emekli olmuş. Geldi. O da beğendi evi. Diğer de çocuklar çok beğenmiş. Dedim diğer bakanlarla görüşelim. Onlar dedim olmazsa size nasip olur dedim. Zaten iki işi hemen ikisi de beğendiği için şeye gerek kalmadı böyle çok teferruata. Ya dedi onlar dedi kaç para veriyorsa dedi biz dedi işte 5.000 lira size açıktan fazla verelim. Bir de dedi emlakçıya vermeyelim dedi. Emlakçıya vereceğiniz 5'i de size verelim dedi. İşte o zaman rakam benim ev 10.000 lira fazla artacak.
Tabii.
Dedim komutanım kusura bakmayın dedim. Biz de dedim buraya bir bayan getirdi. Onun dedim hakkını yiyemeyiz. Zaten dedim ben bu işi yapıyorum. Bizim en çok karşılaştığımız olay. Bence hiç etik değil dedim. Kusura bakma. Ya dedi ne olacak dedi. Bayan getirdi dedi karşıdan yürüdük dedi. Geldi evi gösterdi.
Evet.
Ama o gösterdi dedim. Bizim işin kuralı bu dedim. Yok dedi ben bu evi alacağım dedi. 10.000 lira sana fazla vereceğim. Komutanım ev satıldı dedim. Kusura bakmayın dedim. Bu davranışınız hiç etik değil. Bu ev satıldı dedim. İyi günler dedim. Yolladım.
Tabii.
Diğerine nasip oldu. Hem emlakçı istediği rakamı da o da aldı. Ya yaşadım ben. En son kendi evimde yaşadım yani.
Değil mi? Ne yapıyor ki? Evet, ne yapıyor? Şimdi oluyor.
Emlakçı ne yapıyor ki?
Ya vaktini ayırıyorsun.
En çok duyulan laf.
Telefon. Yani şimdi abi mesela bugün pazar günü 10 tane ev baktım.
İşte, evet.
Şey ya rapor hazırladım yolluyorsun.
Bir yarım saat konuştun telefonda.
He, telefonda yarım saat içerideyim. Yani onlar hiç şey yapmıyorlar.
O laf emlakçının çok gücüne gider. Ne iş yapıyor?
Evet evet.
Ne yaptı ki?
Ya bir tane ev gösterdi. Ne yaptı ki yani?
Ya, daha ne yapacak?
Aynen.
İşi o çünkü.
İşte maalesef öyle oluyor.
O evi bulmak için koşturuyorsun.
Önemli olan
Dediğin gibi portföye giriyorsun. Portföyde bedava değil, paralı. İnternete bütün ilanlara giriyorsun. Emek veriyorsun. Evi gerekiyorsa cebinden temizletiyorsun. Sırf insanlar beğensin diye. Eksiklerini tamamlıyorsun.
Yani çok iş yapılıyor ama maalesef emlakçı sen ne yaptın ki? Ne gösterdin?
Evet. Burada şimdi lisansı alınca broker'a lisansın bağlı olması gerekiyor.
Normal danışmanlığın dışında.
Tabii o bizdeki lisans tek başına bir işe yaramıyor. Bir firmaya işte Keller Williams, Coldwell Banker, benim de La Rosa'ya bağlıyım. Sizin orada da öyle mi? Lisans bir yere bağlı olmak.
Tabii tabii yani. Yani o şekilde istiyorsan
Kendi emlak ofisini açarsan yine sayılıyor mu? Yani lisans yine aktif lisans aktif yapabiliyor musun?
nasıl? Tabii canım, tabii tabii tabii. Ben işte şeyden sonra yaptım ya, tur yaptan sonra kendim ofis açtım.
Ha, burada yapamıyorsun.
Kimse şey yapamıyor yani.
2 sene şey zorunluluğu var mı kriteri?
Öyle kriterler yok yani, broker. Paran varsa, brokerlık alabilecek paran varsa işte diyorsun ki tur yapın.
Ha.
İşte atıyorum Bostanlı şubesini açacağım. Belli şartları var. O zaman iyi dolarlar. Dolar bazında.
Hmm.
Veriyorsun. Paran varsa broker olursun. Burada ayrıca brokerlık için hiçbir yoksa game over.
Paran varsa broker, yoksa game over mı? <laughs> Range Rover game over gibi.
<laughs>
Burada 2 sene zorunluluk var. Aktif olarak emlak lisansını aldıktan minimum 2 sene geçmesi lazım.
Resmi olarak bilmesi lazım.
Tecrübe kazanmanız lazım. 2 sene sonra bir daha sınava giriyorsun broker lisansı almak için.
Oo.
Tabii o sınav da zor. Bir daha onun da saat şeyleri var.
İş.
Biz bu 63 saat şeyi alınca kursu geçtin, sınavı kazandın, lisansı aldın. Bir de ilk sene 45 saat zorunlu lisans sonrası kursu var. Bizde sürekli bir kurs, etik kursu var, zorunlu alman lazım etik olarak.
Ama biraz önce dediğim gibi bence iyisi doğrusu o yani.
Öyle.
İşini daha ciddi yapman açısından. Ya herkes önüne gelen emlakçı olmasın diye.
Tabii. Tabii.
Biz de işte biraz önce diyordum ya, çok meşhur. Emekli olan özellikle yani meslek önemli değil ama çoğu ondandır. Asker emeklileri en çok tabii.
Öyle mi?
İşte iş bitti mi, emekli oldu mu ne yapacak? Bir kasa bir masa. İki kişi zor girer böyle.
Çevre de var zaten. He.
Öyle bir yere yani benim vakit geçsin.
Evet.
2 ayda bir, 3 ayda bir bir tane ev satsam kiram çıkar diyor.
Tabii.
Yani onun için de o güvensizlik şu bu ondan oluyor. Neden? Mesela işte kira atıyorum, bir kira alıyoruz diyorum ya. Adam ihtiyacı var. Ya diyor at oradan 200 lira bana yeter diyor. Bu sefer diyor ki bak öteki emlakçılar at bana şunu 200-300 diyorlar diyor. Bu sefer sen o bir kirayı insanların gözüne batırmış oluyorsun.
Tabii. Tabii.
Onlar da yaşanıyor maalesef. Onun için bence bu çok iyi.
Evet. Durum bu. O zaman bilgi verdik. Amerika'da nasıl alınıyor, Türkiye'de nasıl alınıyor onu karşılaştırdık. Muhabbet ettik. Sağ ol baba. Ağzına sağlık.
Sağ ol senin de.
Teşekkür ederiz. Bu güzel havada. Birazdan havuza girersin artık.
Güzel oldu. Şimdi bir havuza gireriz artık.
<laughs> Terlemişken.
Bir havuz yaparız artık.
Yani arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Ha, bu arada Ünsal abi Başsağlığı dilersiniz. Siz bana da çok mesaj attınız. YouTube'a yazdım neden video koymadığımı geçen gün. Halam vefat etti. Babamın en büyük ablası. İzmir'den, Yeşilyurt'tan.
Onun için biraz şey görünmeyebilirim.
Modumuz biraz düşük.
Modumuz düşük ki onu canlandırmaya çalıştığım halde bir yere kadar belki yansımıştır size.
Evet. Evet.
Onun için kusura bakmayın. Yine de sizinle beraber olmak istedim.
Sağ olasın.
Sağ olsun Çağrı'nın da şeyiyle.
Sağ olasın.
Allah rahmet eylesin. Geride kalan sizlere, gençlere Allah uzun ömürler versin.
Amin. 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 Mekanı cennet olsun halamın inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Sizler de dua edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.